Ayşenur Arslan, İktidarın en uzun günü. Bugün 21 Haziran, yılın en uzun günü. Denk düştü. Tam da bugün için iktidarın en uzun gününü yazmaya niyet etmiştim. Kimilerine, örneğin yaptığı belgesele tam da bu adı veren Can Dündar'a göre iktidarın en uzun günü şu malum meşhur 17 Aralık günü. Sonunda üstü kapatılsa da yaldızların dökülmesine neden olan benzersiz gün. Ama uzun yıllar o iktidarın içinde yer alan, üstelik ekonominin teslim edildiği Ali Babacan'a sorulduğunda o bambaşka bir gün hatırlıyor. Soruyu soran her işinde iz bırakmış, bugünlerde de YouTube kanalıyla ses getiren Armağan Çağlayan. 13 yıl boyunca işte bu benim bakanlık yaptığım sürecin en kötü günü dediğiniz gün hangi gündü? Ali Babacan'ın 13 yıllık bir süreçte yaşanmış onca olay, skandal, katliam arasından seçtiği gün ve yanıtı çok anlamlı. 2013 yılı tek bir olay değil belki ama gezi olaylarıyla beraber de tetiklenen ve o olaylardan sonra başlayan bir süreç ve Türkiye'nin otoriterleşmesi. Zaten ondan sonra dikiş tutmadı. Doğru, Gezi'den sonra dikiş tutmadı. İktidar 3-5 çapulcu diye küçümser göründüğü yurttaşlardan ne kadar korktuğunu saklayamadı. Türkiye'nin hemen her ilinde milyonları sokağa döken gezi günlerinden terör bağlantısı çıkartamayınca daha da sinirlendi, öfkelendi. Deyim yerindeyse hırs yaptı. Üstüne gittikçe gitti. Bu yüzden de toplum tam unutacakken dönüp dönüp hatırladı, hatırlattı. Uzun lafın kısası tıpkı Ali Babacan gibi Erdoğan da bugünkü yandaşları da Gezi'yi unutmadı, unutamadı. Neden? Nedeni açık. Tek tek hiçbir gücü olmayan milyonlarca insan, cebinde 5 lirası bile olmayan üniversite öğrencileri, hem işsiz hem okulsuz gençler, ev kadınları, anneler, iktidara insan olduklarını hatırlatmak isteyen yurttaşlar bir araya gelince güçlerini keşfettiler. Dahası gücün aslında yarattığı etkide olduğunu fark ettiler, ettirdiler. Uzun yıllar önce bir televizyon kanalının sloganıydı diye hatırlıyorum. Gücümüz etkimizde. Öyle ya, şu son günlerde yeniden karşımıza çıkan Binali Yıldırım'a bakın örneğin. Upuzun yıllar ne kadar bereketli olduğunu bildiğimiz Ulaştırma Bakanlığı koltuğunda oturdu. Sonra kendi ifadesiyle son başbakan unvanıyla terfi etti. O koltuktan gidince istemeye istemeye İstanbul yarışına girdi. Kaybetti ve ortadan kayboldu. Hala milletvekili, hala Erdoğan'ın yanı başında, yani gücün parçası. Peki ya etkisi? Başımız bir belaya daha girmesin diye burada gönlümüzün çektiği bir müziği seçip sesini açalım.
Bir de tersine örnek, yani Halk TV'den Bir Güne, Evrensel'den Sevgili Barışlar'a. Baktığınızda hiç gücü olmayan medyanın maruz kaldığı baskı. Son günlerde ben de Halk TV'de masaya yatırıldık. Parça pinçik ediliyoruz. Hem de nasıl ucuz, sefil yöntemlerle. Ben ava giderken avlanmışım da, eleştirdiklerim gibi 19 Mayıs'a Cumhuriyet Bayramı demişim de. Yo, cümlenin devamını dinleseler veya deşifresinden okusalar demediğimi anlayacaklar. Olsun, maksat dövmek, itibarsızlaştırmak. Sabah gazetesinin şu son Halk TV manşeti gibi. Okuduğunuz zaman görüyorsunuz ki iddia edilen şey kanalın sahibinin onların zannettiği kişi olmaması. Şok şok, meğer kanalın sahibi filanca değilmiş de yakınları olan falancalarmış. Aman ne kadar yer yandı, ne büyük skandal. Her şey bir yana Sabah gazetesinin nasıl el değiştirdiğini bilmesek, dinlemelere, tapelere falan yansıyan ve sonuçta havuz sözcüğünü medya literatürüne kazandıran konuları öğrenmesek neyse de biliyoruz ve hatırlıyoruz. Halk TV'den davalarla, para cezalarıyla, basın ilan kurumu sopalarıyla bir türlü dize getiremedikleri bir günden, gücü kendine bile yetmez görünen medyadan ne kadar korktuklarını bütün bu baskılardan anlıyoruz. Zira dediğim gibi bizim gücümüz etkimizden. Bir günün kaç sattığının önemi var mı? Haberleri, manşetleri, iki kuruş para almadan yazanları ve son günlerde onların arasına katılan yeni şahane isimleriyle bir gün o kadar etkili ki. Konuşuluyor, kulaktan kulağa anlatılıyor. Gençlerin ufkunu, gözlerini açıyor. Halk TV izlenme oranlarında kamu bankalarından reklamlarla kasaları doldurulan nice televizyon kanalını geçti. Yükselişini sürdürüyor. Sadece belli bir kesimin görüşün sesi değil, tüm renklerin referansı haline geliyor. İktidar yani Erdoğan farkında mı acaba? Bizleri tek tek haklayabilirler, hapse atabilirler, susturabilirler. Ama tıpkı Gezi'de olduğu gibi gerçeği yazan medyayı ezmeye çalışırlarken gerçekleri yani bütünü daha da görünür hale getiriyorlar. Gücümüzü yok etmek isterlerken etkimizi artırıyorlar. Ayşenur Arslan.